Selamlar dostlarım, bugün Roblox'ta oynanmaması gereken oyunları oynuyorum. Bakalım nasıl oyunlarmış. İlk oyunumuz The Survey diye bir oyun. Şu an biz bir tane odada başladık. Böyle yatak var. Burada pencere mencere var. O pencere açılıyor mu? Yok, açılmıyor hiç. Bak şu an normal oyun, tamam mı? Buraya oturdum. Ben buradan kalkabiliyor muyum? Kalkabiliyorum. Bu ne? Burada bir şey yok. Neyse oturalım. Bakın burada önümüzde bir bilgisayar var. Galiba bize sorular soracak. Araştırmaya başlamak mı? Evet. Dürüst olmamız gerektiğini söylüyor. Ve araştırma başlayacak. Bakalım nasılmış. Şimdi iyi bir gün geçiriyor musun? Hayır. Salladım. Etrafına baktın mı? Baktım. Evet baktım. Çevrenizi biliyor musunuz? Evet. Evet. Hayır değilsin. Ne alaka ya? Ben buradan inebiliyor muyum? Burada daha yeni uyandın. Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır bilmiyorum. Kalp hastalığınız var mı? Bak şimdi başlıyor. Hayır yok. Güzel. Bakın başlıyor. Panik atak geçirdim. Ben geçirmedim ama evet diyeceğim. Bakalım nasıl bir cevap verecek. 3 nokta koydu. Bu ne abi? Türkçem. Türkçe yok mu ya? Evet de gitsin. Hayaletlere inanıyor musun? Tabii ki inanıyorum ya. Güzel. Abi ne olacak, jumpscare mi yiyeceğim ya? Bu soru ücretsiz olarak mı plan yap cevaplıyorsun? Evet. Ne alaka ya? Şu an sorular bayağı saçma sorular. Odanda rahat hissediyor musun? Evet hissediyorum. Işıklar sönseydi korkar mısın? Hayır. Ananı avradını Hayır korkarım. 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 İn, ne yapacağım, ne yapacağım? Kapa kapıyı. İçeri gidebiliyor muyum ya? Bu ne abi, nereye gidiyor burası? Valla buraya hiçbir yere gitmiyor ya. Ben geri gidiyorum. Aa, oyundan attı beni. Düşmanım var oğlum, benim düşmanlarım çok neyim var? Abi bu ne kadar salak saçma sorular soruyor ya. Arkama tırsa tırsa bakıyorum da hiç bok olmuyor. Gelmez de abi. Yalnızım valla. Bak pencereden dışarı baktım mı diyor. Pencereye iki tane ışık koymuş. Güya bizi korkutmaya çalışıyor. Bak. Bak. Evet. Şu an bunda hiçbir şekilde korkunç yok. Korkunç bir şey yok. Ama gerçekten sorular insanın psikolojisini bozuyor. Hani arkamda kim duruyor lan? Evet şu an korkunç bir ses geliyor derken jumpscare yedim. Gördüğünüz gibi böyle bir şeymiş. Hayır. Rahatla diyor. Oyun gerçekten arkadaşlar psikoloji bozabilecek bir oyun. Hani oynamanızı tavsiye etmem. Ben de o yüzden size hani denemek isteyenler ama merak edenler, korkanlar var diye ben oynuyorum. Rahatladın mı? Seni korkuttum. Hayır korkutmadı abi. Artık yalnız mısın? Evet yalnızım. Şu an ben bunun beynini yakmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir tepkime verecek diyecek. Anketi şimdi bitirmek istiyor musun? Hayır bitirmek istemiyorum. Bitirmek istemem de şu an ne oluyor? Evet bu ne abi? Emin olmak için bir kez daha soracağım. Tam sor abi.
İstiyor musun diyor. Hayır abi istemiyorum. İyi seçim. Ne diyecek bakalım. O zaman anket devam edecek. Etsin bakalım. Cesur bir insan mısın? Cesurum sence, görmüyor musun? Bitirme diyorum. Hayır değilsin. Evet cesurum abi. Galiba jumpscare yiyeceğiz. Nitelikli değilsin diyor. Anket şimdi sonlanacak diyor. Evet, katıldığın için teşekkürler diyor. Galiba son kez jumpscare yiyeceğiz. Lütfen sondaki kapıyı kullanarak odadan çık diyor. Evet arkadaşlar, son kez jumpscare yiyeceğiz. Ben çıkmak istemiyorum ama çıkacağım. Evet, oturuyorum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ne yapacağım? Gidiyorum böyle, evet. Şu an bir şeyler oluyor. Kötü son diyor. Ve gördüğünüz gibi oyundan attı. Oyun bu şekilde gerçekten psikoloji bozan cinsten. Ama dediğim gibi fazla bir korkunçluğu yok. Merak edenler, oynamayanlar için oyunu oynadım. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir oyun. Hemen öbür oyunumuza geçelim. Evet, ikinci oyunumuzun adı Oyuncu Yok isimli bir oyun. Profil fotoğrafı gerçekten korkunç bir oyun. Evet, böyle bir yerdeyiz. Bu ateş ediyor mu? Ateş ediyor. Kaç hakkım var? Oyuncu bekleniyor diyor ama tek oyuncuyuz abi. Niye böyle? Ha, 3 tane bayrak bulacağız arkadaşlar. Şimdi bakın, şimdi amacını anlatıyorum ben size oyunun. 3 tane bayrak bulacağız. Bayrakları bulduğumuz zaman bizi gölgeler mi ne kovalıyormuş? Öyle garip garip şeylermiş. Sonra bizi oyundan atacakmış ve gece korkutucu sesler duyacakmışım. Bakalım doğru muymuş? Buradan aşağı gitsem ne oluyor? Gidemiyorum. Aşağı gidemiyorum. Elimde neden silah var onu da bilmiyorum. Birilerine ateş mi edeceğim acaba? Şöyle gidelim bakalım. Evet, boş boş oyun bizi uğraştıracak belli oldu. Evet, ilk bayrağı buldum arkadaşlar. Kırmızı bayrağa doğru gidiyorum. Şimdi ben bu bayrağı ateş mi edeceğim? Ne olacak şimdi? Yok, bayrağı ateş etmeyeceğim. Hop. Evet, skor 1 oldu gördüğünüz gibi. Olmadı lan. Evet, kararmaya başladı havalar. Havalar karardı havalar. Müzik çalar. Şunu kapat ya, bunu al. Kapat şunu abi. Bu arada oyunda hızlı gidemiyorsun, zıplayamıyorsun, hiçbir şey yok yani oyunda arkadaşlar. Sadece böyle yürüyebiliyorsunuz. Yani boş bir oyun. Bakın orada ben bir şey gördüm. Az önce ben orada bir şey gördüm. Ben tabii ki gördüğüm yere gideceğim ki ben korkayım abi. Burada bayrak mayrak var mı ya? Alo. Şimdi ne olacak abi? Şimdi ne olacak? Aldım mı abi bayrağı? Şimdi tekrar kırmızı bayrağa mı gitmem gerekiyor? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Korkutucu bir renge bürümüşler. Evet, ses duyuyorum arkadaşlar. Ses duyuyorum. Ses gittikçe artıyor. Orada bir ne var abi, o ne? Şu an düzeldi. Tekrar maviye gidelim bakalım. Daha demin bak burada siyah bir şey gördüm. Silah yenileyim de ne olur ne olmaz. Ananı o kim? O kim lan?
Bende bir de şey var, ben korkunca küfür ediyorum. Niye böyle bir özelliğim var bilmiyorum. Bu mavi bayrağı aldıktan sonra sıçacağız arkadaşlar. Bayrağı aldım. Evet, gördüğünüz gibi bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu bana niye geliyor abi? Bu bana niye geliyor abi? Vuramadım. Ben bir daha o kırmızıya gitmem. Şaka lan şaka, giderim. Sanırım bunu aldıktan sonra yine maviye git diyor abi. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi olan olacak. Bakalım ne olacak. Maviye doğru gidiyorum. Jump scare miyeceğim abi? Jump scare miyeceğim? Yemek de istemem ha. Hani ben niye boş yere jump scare yiyorum? Şu an var ya, siz kesin video var ya böyle uzaktan izliyorsunuzdur ha. Uzaktan uzaktan böyle. Abi habire arkama bakıyorum. Bence arkama bakmam lazım. Solda bekleyecek. Behind you. Aa, geliyor. Geliyor şimdi, ne oluyor mesela? Bak burada bekliyorum mesela. Arkada bir şey var. Bakmıyorum, bakmıyorum. Ben sana bakmıyorum. Stop. What you are doing? Oğlum geçme, adımı geçme diyor lan. Bayrağa gitme diyor. Bayrağa gitme diyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sol üstte korkunç mesajları attıktan sonra, bayrağı aldıktan sonra beni yine oyundan attı. Şimdi bakalım gece garip garip sesler gelecek mi? Evet, bu oyunda böyleymiş. Fazla bir korkunç bir yanı yok. Denememi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.